Aynen bir önceki motor kazalarını izlediğimiz bölüm var ya. Ben etkinliğe gittim. Ya arkadaşlar ben bir hata yaptım. Eğer o e, motorcuk, motor kullanan arkadaş bir şekilde denk gelirse ondan çok özür diliyorum. E, yani harbi öldürüyordum adamı. Öldürüyormuşum yani haberim yok. Bana tramvay çarpıyordu. O kadar boktan bir yerdeydim ki. So, Adresi de Bilmiyorum. U yapmam gerekti ama U yapılabilen bir yerde. U yapacağım yerin ortasında da tren rayı var yani görmüyorum onu. Ama hiç ışık mışık yok tadilat alanı zaten orası. Valla Allah korudu arkadaşı ya. Hadi ben arabadayım bir şey olmaz da. Şimdi git geldi yol. Hemen ben kendi stilimle anlatacağım size çünkü önemli. Bu dikkat edin diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Bak, bu bir yol, bu bir yol, tamam mı? Şöyle gidiyor bu. Bugünkü paint dersine hoş geldiniz. Bu da böyle. Şimdi burası bu şekilde, burası bu şekilde, tamam mı? Burada da tramvay var, böyle gidiyor tramvay, tamam mı? T yazıyorum bak buraya. Flash yedim. Ben de yedim kardeşim. Önümü görmüyorum şu an. Her neyse. Deli gibi trafik var. Ama burada trafik yok. Bu şeritte trafik yok yani. Ama burada ışık varmış. Ben bunu görmedim. Yoğun. Buralar araba dolu. Buralar araba dolu. Araba dolu. Arkadaşım dedi ki Tuğkan U yapman lazım. Yoksa burayı atladık mı sıçtık. Ben buraya arabayı çevirdim. Sinyalimi verdim. Buradan. Diye bir ses. Kafamı sola bir çevirdim. Aramızda 10 metre 20 metre var. Geliyor yavaş yavaş da olsa geliyor. Metro değil. Tramvay. Onu bir gördüm. As ah, siktir dedim. Buradan gaza bir bastım. Kafam buraya bakık ama buraya bakıyorum. Bu yola atayım kendimi diye. Şurada bir kornalar patladı. Bir kornalar patladı ama ben hala tramvaydayım yani. Hani, Ulan tramvay çarpıyordu diye. Buraya geldim. Gideceğimiz yerde şurada bir yerde tamam mı? Ee, ammay. <laughs> Sağda durdum dörtlerimi yaktım. Bir tane motor geldi yanıma. Açar mısın bir camı dedi. Açtım. Nefes nefese. Öldürüyordum beni dedi. Ulan bir gün önce de yayın yapmışım hani izliyoruz burada bunları hep küfür ediyorum falan ya. Dedim ne oldu? Vallahi dedim ne oldu? Bak gerçekten hiçbir şeyden haberdar değilim. Sadece bana tramvay çarpıyordu. Dedi çarpıyordum sana dedi. Yani hani 60-70 kilometre hızla geliyordum. Ve sen bir anda önüme çıktın dedi. Son anda kırdım o böyle arkamdan bu tarafa kırmış buradaki araba da sağa kırmış böyle amına koymuşum buranın. Dedim kardeş çok özür dilerim tramvayı görmedim buradaki ışıklar da çalışmıyor ee, benim hatam dikkatsizliğim özür dilerim gerçekten dedim. Ne kadar fayda eder bilmiyorum iş işten geçtikten sonra amına koymuşum ortalığın çok üzüldüm sonra eğer beni görürse dinlerse sanmıyorum ama özür dilerim. Haritadan yerini göstersene. Karşıda Galata'da bir yer ya. Bilirler Galata'da oturanlar.